Ben şeytanım. İnsanoğluna din gönderdim. Çünkü yaratıcı değilim ama insanoğlu benim yaratıcı olduğuma inanıyor. İnsanoğlunu insansı evlatlarım sayesinde kandırdım. İnsanoğlu yaratıcıyı inkar edip bana tapıyor. İnsanoğlu akledemiyor. Yaratıcı olsaydım onlara din göndermezdim. Onları ben yaratmış olsaydım beyinlerine girer ve dinlerini oraya yazardım. Yaratıcı olmadığım için bu yetkiye sahip değilim. Ne yaptım? Yaratan ile kul arasına girdim. Bir insana İncil'i, diğerine Tevrat'ı, bir başkasına Kur'an'ı gönderdim. Gönderdiğim kitaplar çelişkilerle dolu. Bu çelişkilerle insanları deli ettim ve onları birbirine düşman ettim. İnsanlar hala anlamadı inandıkları dinlerin yazarının ben olduğumu. Yaratan dünyanın sonuna kadar karışmayacağına söz verdi ve insanlarla istediğin oyunu oynayabilirsin dedi. Ben de yaratana, yarattığı insanları nasıl kandırdığımı ve onlardan nasıl üstün olduğumu gösteriyorum. Uyanan insanlar oldu mu, dinlerden uzaklaşıyorlar. Onlara da insansı evlatlarımı bela ediyorum. İnsansı evlatlarım onlara musallat olup onları rahatsız ediyor. Trollerim her yerde. Uydurduğum dinlerden ayrılanlar pençemden kurtuluyorlar. Ama uydurduğum dinlere inananları ateşe götüreceğim. Bunu yaratan bana söz verdi.